Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber matematik ders kitabımızın sekizinci sınıf yüz on ikinci sayfasını çözümleyeceğiz alıştırmaları. Bakıyorum arkadaşlar soruma. Birinci sorum. İmkansız olaylara I, kesin olanlara ise K, mümkün olanların önündeki kutucuklara M yazın demiş. İmkansız, kesin veya mümkün yani ihtimal içeren olaylara da M yazmamız istenmiş. Bir öğrencinin matematik dersi sınavında yüz puan alması kesin değildir. İmkansız da değildir. Mümkündür arkadaşlar. Bir futbol maçının berabere bitmesi yine mümkün bir sonuçtur. Mavi boncukların bulunduğu bir torbadan çekilen boncuğun mavi renkli olması. Şimdi mavi renkli, mavi boncukların bulunduğu bir torbadan başka renk çıkmaz arkadaşlar. Bu kesin olay diyeceğiz. Diğer boncuklar yok ise. Yeni doğan bir bebeğin iki metre uzunluğunda olması böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. dört basamaklı bir sayının rakamları toplamının otuz yedi olması. Şimdi dört basamaklı hepsinin en büyük dokuz olduğunu düşünürsek, toplarsak arkadaşlar dört kere dokuz otuz altı ama otuz yedi olması mümkün değildir. Bu da imkansız diyebiliriz arkadaşlar. Geçiyorum ikinci soruma. Aşağıdaki metinde noktalı yerlere uygun kelime ve sayılarla tamamlayınız demiş. Bir olayın gerçekleşme şansının ölçüsüne e, arkadaşlar olasılık denir. Olasılık denir. Bu değer sıfır ile bir arasındadır. Ya da sıfırı buraya yazacağız. sıfır ile bir arasındadır. Bir olayın gerçekleşme şansı yoksa bu durum imkansız, imkansız olarak adlandırılır. Olasılık değeri sıfır olur. Olasılık değeri bir olan olaya ise kesin olay denir. Ee, yalnız burada arkadaşlar sıfır ve bir arasındadır. Dahil arasındadır yazsak daha doğru olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki sayılardan olasılık belirtenleri yuvarlak içine alınız demiş. Yani sıfır ile bir arasında olanlar olasılık belirtir arkadaşlar. Olasılığın negatif değeri olamaz. Olasılık değeri birden büyük olamaz. Bu kesir bileşik kesir olduğu için arkadaşlar yedi bölü altı olasılık değeri olamaz. Bu sekiz bölü yüz değerine eşittir. Bu da olasılık değeri olabilir. dokuz sayısı olasılık değeri olamaz. dört bölü onda bir olasılık değeridir arkadaşlar. üç tane olasılık değerimiz söz konusu. Dördüncü sorumuza bakalım. Basketbol oynayan iki gruptan birinci grup tamamen kızlardan, ikinci grup tamamen erkeklerden oluşmaktadır.
Birinci gruptan rastgele seçilen bir basketbolcunun erkek olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci grup tamamen kızlarda oluştuğu için sıfır diyoruz. İkinci gruptan rastgele seçilen bir basketbolcunun kız olma olasılığı yine sıfırdır. Tamamen erkekler var ikinci grupta da. Ve böylece ne oldu bunlar arkadaşlar? İmkansız olay oldu. Olay oldu. birden yirmiye kadar doğal sayıların yazılı olduğu eş büyüklükteki kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen karttaki sayının beş olma olasılığını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar tüm ihtimallerimiz yirmi adet kartımız var. Karttaki sayının beş olma olasılığı bir tane kartımız olacağı için beş, bir diyoruz. beşe bölünen demiyor, dikkat edin. beş sayısını diyor. Torbadan rastgele çekilen karttaki sayının dokuz olma olasılığı yine bir bölü yirmidir. Çekilen karttaki sayının tek sayı olma olasılığı arkadaşlar yarısı tektir. Yani yirmi sayının on tanesi tek sayıdır. O yüzden cevabımız sadeleştirince bir bölü iki olacaktır. Torbadan rastgele çekilen karttaki sayının asal sayı olmama olasılığı. Önce asal sayıları bulalım. birden yirmiye kadar arkadaşlar sekiz tane asalımız vardır. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz. E yirmi sayının sekizini çıkartırsam arkadaşlar geriye on iki sayı kalacaktır. Yani yirmide on iki asal olmayanlardır. Bunu da dört ile sadeleştirirsem arkadaşlar üç bölü beş sonucunu elde ederiz. Altıncı sorumuza bakalım. Bir sınıfta otuz öğrenci bulunmaktadır. Bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı üçte ikidir. Yani otuz kişi ise yirmi kişisi kız öğrencidir. Yani burayı arkadaşlar tüm sınıf mevcut olduğu için on ile genişlettik. Sınıftaki erkek öğrenciler otuzdan kızları çıkartırsam erkekler kalır, on erkek vardır diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci ve son sorumuza bakıyoruz. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil topların bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı yirmi sekizde dokuzdur. Çekilen topun mavi olmama olasılığı nedir? Arkadaşlar diğerlerini soruyor. Şimdi yani yirmi sekiz topun dokuzu mavi ise on dokuz tanesi diğerlerinin toplamıdır. Yani yirmi sekizden dokuzu çıkartacağız arkadaşlar. on dokuz diğerleri. Şöyle yazalım diğerleri. Peki arkadaşlar bizim diğerlerinin çıkma mavi olmama olasılığımız nedir? Olasılık mavi Olmama diyelim. Olmama eşittir. on dokuz tane mavi olmayan var bölü toplam top sayımız da yirmi sekizdi. Cevabımız burada çıkmış oluyor daha fazla sadeleştiremediğimiz için. Ve böylece arkadaşlar yüz on ikinci sayfamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.